Merhaba arkadaşlar. Pattern uygulamadan devam ediyoruz. Şimdi şöyle elimizde bir uygulama var. Burada gördüğünüz e, delikler düzgün bir adımla delinmiş. E, seksen derece açıyla e, bir eğim verilmiş. Daha sonra on beş x eksen, e, bu eksende eğer on beş on beş x ekseninde, y ekseninde de yirmi olarak iki sıra halinde yapılmış. Önce bunu alt program level birde yapacağız. Daha sonra bunu da level ikide yapacağız. Bu da e, yarıçapı elli olan ve on beş derece adımla doksan dereceden başlayıp yüz seksen derecede biten bir yay parçasının e, deliklerin delinmesi. Şimdi burada e, koordinatları ne yapamazsın? Eğer pattern kullanmazsam burada koordinatları tespit etmek çok zor. Şimdi arkadaşlar programa geçiş yapalım. Program esnasında olayı anlatalım. Yine edit diyelim. Bu sefer pattern birin altına new file diyelim. Yeni bir pattern diyelim. Nokta E diyelim. Yes diyelim. Milimetre. Şimdi resmimizi açalım. Resmimizin yüze yüzlük bir parça. Kalınlığı yirmi. Kalınlığı yirmi. End X sıfır. End Y sıfır. Bu alt köşe nokta. Z eksi yirmi. E N D. Şimdi biz ne yaptık? Buradaki alt köşe noktaya X sıfır, Y sıfır, Z'si de eksi yirmiyi tanıttık. Şimdi üst köşe nokta X yüz, Y yüz, X yüz, and Y yüz, and Z sıfır, E N D. Sonra takım çağırıyoruz. Tool call. E, isimle çağıralım. Tool name diyelim. Buraya parantez açtı. Select diyelim. altı numaralı matkabı OK diyelim. Çağırdık. End diyelim. Z'ye de end. S bin iki yüz devir olsun. End. E N D'li bitirelim. Sonra L, Z, yüz emniyet mesafesi, V sıfır end, F, max, M üç, M üç diyelim. Kesici saat ibresi yönünde dönsün. E N D ile kapatalım. Bundan sonra ne yapacağız? E, delik delme çevrimini çağıracağız. Cycle depth, drilling thread, cycle depth iki yüz. Emniyet mesafesi iki. E, derinlik ne kadardı? on yedi idi. Resme.
Şuradan bakalım. Derinlik on yedi. Ee, biraz küçültelim. Şöyle. Derinlik on yedi, eksi on yedi yazacağız. on yedi end. doksan dalma ilerlemesi doksan olsun end. Her seferde üç milim. Plunge depth her seferde üç talaş versin end. Yukarıda bekleme süresi sıfır olsun. Tam parça yüzeyinden sıfır. Surface koordinat. İkinci emniyet mesafesi beş olsun. Şimdi tabii parça üzerinde bir e, düz parça olduğu için beş milimetre uygun. Delik dibinde bekleme süresi sıfır olsun. E, uçtan referans sıfır alsın. Burada sıfır olsun. E N D ile bitirelim. Şimdi burada ne yapacağız? Birinci uygulamayı level bir diyelim. Buradaki uygulamayı burada level iki diyelim. Call level, level call diyelim. bir diyelim. E N D ile bitirelim. İkinci uygulamayı da e, call level iki diyelim. E N D ile bitirelim. Sonra L, Z, yüz, end, V sıfır end, F max, M iki ile program bitirelim. Program bitti ama biz alt programlar yazmadık. Alt programlar bunun altına yazacağız. Level set, level bir diyelim. E N D ile bitirelim. Şimdi birinci uygulamanın için pattern oluşturacağız. Level birin altına. Şimdi e, buradan cycle def, cycle def pattern diyoruz. Pattern iki yüz yirmi biri seçiyoruz. Doğrusal pattern uygulama. Bundan sonra bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada X'teki ölçüyü yazacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Bu parça sıfır derece olsaydı tam düz olacaktı. Yani burası altta kalacaktı. Burası üstte kalacaktı. Yani şöyle de gösterebiliriz bunu. Yani şuraya şöyle bir kesip alırsak şöyle sağ tuş kopyala diyelim. Şuraya bir yapıştıralım. Yani şunu şöyle düşünürseniz bakın düz olarak, tamam mı? Şu birinci parça, parçamız oluyor. Önce bunun düz şeklini düşüneceksiniz. Açılı olarak düşünmeyeceksiniz. Yani bu şeklin e, parçanın e, düz hali nedir? Bu birincidir. Bu yukarıda kalır. Yani bunu aşağı indirdiğiniz zaman şurada gözüktüğü gibi aşağı indiği zaman bu birinci olur. Bunun koordinatları da dikkat ederseniz otuza otuz.
Tamam mı? Yani ne yapacağız? Birinci koordinat otuz diyeceğiz. İkinci koordinatı da otuz diyeceğiz. Şimdi aralarındaki açıya bakacağız. Şimdi bakın, bu düz olduğu için bunun arasındaki şey ne? Yani düzken düşüneceksin bunu. Yani bura on beş. Tamam mı? Bunun düz halini düşüneceksiniz. on beş. Evet. Sonra e, burası ne? yirmi bakın. yirmi düz halini düşünürsen yirmi ama burada böyle yirmi oluyor. Tabii açılı olunca siz burada göz yanılması yapabilirsiniz. Yani buraya X deyip buraya Y diyebilirsiniz. Halbuki X bu, Y bu. Yani burada dikkat etmeniz gereken bu. Ee, burada yirmi idi değil mi? Yanlışlık olmasın. Evet, yirmi. yirmi diyelim. yirmi end. Kaç tane var burada? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. X ekseninde beş tane. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. beş end. Y ekseninde iki tane. bir, iki. Veya düz, düzüne bakarsanız bak bir, iki. Önce düz haline göre düşünüyoruz. Açıyı vermiyoruz. Açıyı daha sonra. Şimdi açıyı soruyor bak. Açı ne kadar? Açı seksen derece. seksen derece. seksen derece açıyı yazıyoruz. seksen end. Emniyet mesafesi ikiymiş. Kalsın end. Surface koordinat sıfır. İkinci emniyet mesafesi beş olsun. E, bura bir demiş. Yani bunu şu anda zaten matkapta şeyi verdik biz toleransı. sıfır diyelim, bir diyelim. N D'de. Sonra label set diyoruz. sıfır diyoruz. End ile onaylıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, ikinci uygulamayı da yapalım. Label set diyelim. İkinci label'ı çağıralım. E N D'ni bitirelim. Ondan sonra e, cycle depth pattern cycle depth iki yüz yirmi. Burada açı söylüyor. Şimdi bakın resme, burada açının merkezi doksana onluk. Bakın doksana, şuraya gösterelim. doksana on. Merkez noktası neresi? Burası. Merkez nokta burası. Yazalım. doksan and on and açının çapı şey çap yarı çap elli ne olur? Çap yüz olur. Çap yüz olur değil mi? Çapımız yüz olur. Yarıçap elli ise çapımıza yüz yazacağız. Resimde çapı söylüyor. End. Başlangıç açısı. Şimdi arkadaşlar bakın bizim merkezimiz burası. Merkezle buranın başlangıç açısı ne? Şöyle bir doğruyla çizelim. Bakın şuradan bir doğru çizersek şurası tam doksan derece. Tamam mı?
Şurası. Burası doksan derece tam açı. doksan derece. Bitiş açısı da burası kaç derece? Burası doksan ise burası doksan. Başlangıç açımız doksan. Bitiş, bitiş açımız da yüz seksen. Yani bunu tam bir çember olarak düşünürseniz aslında sıfır açı sıfır nerede? Burada. Tam bir çember düşünürseniz burada doksan, burada yüz seksen. Tamam mı? doksan, starting angle doksan, e, stop angle bitiş açısı yüz seksen. E, açıların adımını soruyor. Stepping angle diyor. on beş derece. Burada gördüğünüz gibi on beş derece stepping angle. on beş and kaç tane var diyor sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane. yedi diyoruz. End diyoruz. Emniyet mesafesi iki. End. Yüzey koordinat sıfır. End. İkinci emniyet mesafesi beş diyelim. End. Ee, buna da move bir veya sıfır. End. Burada da işte doğrusal mı hareket etsin, dairesel mi hareket etsin? Yani yine delikleri deliyor. Biz dairesel olsun diyelim. bir diyelim. End. Bu bitti. E N D bitti burada. Tekrardan label set diyoruz. Label sıfır diyoruz ve E N D ile program bitiriyoruz. Şimdi program başa alalım. Bir test run yapalım. Test run yapalım. Buradan e, D Y M G T'ye geçelim. Pattern iki. Pattern ikiye end diyelim. Şimdi buradan e, önce e, yavaş bir zaman alalım. bir bölü bir diyelim önce. bir bölü bire tıklayalım. Buradan e, takımı görünür yapalım. Display block form gözüksün. Ondan sonra reset start diyelim. Şimdi bir önce bir hızlandıralım biraz. Önce ne yapıyor? Bakın buradaki açılı kısmı deliyor level birde. Sonra dairesel kısmı level ikide ne yapıyor? Deliyor. İşlem böyle. Programda bu. E, resmimizde burada. Bu şekilde resmimiz de burada. <clears throat> Uygulamayı yaparsınız. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Resmimizi bir daha böyle büyükçe gösterelim.
İsmimiz de burada. Kolay gelsin.